Bir gün arkadaşlar kelebek yapıyoruz.
Evet, bu kelebeklerin ama bir hikayesi var değil mi Eda'cığım?
Evet ama önce tırtıl oluyor.
Heh. Evet, sen bize bu hikayeyi bir anlatır mısın?
Evet.
Ne oluyor şimdi? Kelebekler öncesinde tırtıl mı bu kelebekler?
Evet.
Evet.
Tırtıl karnı aç.
Karnı aç. Oo,
Yemek bulmaya gitmiş, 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 gitmiş.
Gitmiş.
Bir elma bulmuş.
Elma bulmuş.
2 tane elma yemiş.
2 tane elma yemiş. Doymuş.
Doymamış.
Doymamış mı?
Doymamış.
Evet. Sonra?
Gitmiş, gitmiş, gitmiş.
Hı. Evet.
5 tane armut yemiş.
Kaç yemiş? 5. Bakalım 5 tane mi?
5 tane armut.
5 tane armut yemiş.
Doymamış. Gitmiş, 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 gitmiş. Üzüm. Üzüm.
Üzüm mü bulmuş?
Evet. 10 tane de üzüm yemiş.
Aa, sonra?
Doymamış.
Doymamış mı?
Evet.
Evet, sonracığıma
Gitmiş, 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 gitmiş. Dondurma bulmuş.
dondurma bulmuş. Sonra?
5 tane dondurma yemiş.
Of, bu da çok abur cuburcuymuş.
Gitmiş, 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 gitmiş.
Artık doysun yani. <laughs> Bence artık bu tırtıl doysun.
Gitmiş, gitmiş.
Evet.
Bir pizza bulmuş.
Pizza. Ay çok zararlı pizza kız. Yararlı şeyler ye tırtıl.
11 tane pizza.
Yok artık. Artık bence doydu. Tırtıl doydu.
Doymadı.
Gene mi doymadı? Ay Allah'ım.
Ölüyor kozasını.
Örüyor kozasını. Hadi örsün kozasını. Koza. Örsün, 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 örsün. Evet. Ne oldu sonra? Kozada kaldı mı?
Bir dakika.
Koza ol. Sayacağız mı? Sayalım.
11, 10 hafta kalacak, 10 hafta.
10 hafta mı kalacak? Hadi sayalım. 10'a kadar mı sayacağız?
Evet.
Hadi tırtıl.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
7, 8, 9, 10. Sonra kelebek mi oluyor? 6. Sonra?
Al sana bir tane.
Ondan sonra kelebek oldu. Demek tırtılın hikayesi buymuş mu? Kelebeğin hikayesi buymuş.
Evet, kelebek tanesi.
Evet, uç uç kelebek, Eda seni sevecek.
Kelebek. Seni kelebek.
Uç uç kelebek, Eda seni sevecek. <laughs> Arkadaşlar Eda'nın yaptıkları mı güzel, benim yaptıklarım mı? Ben Eda'ya meydan okudum. Benimki mi güzel, Eda'nınkiler mi? Hangimizin kelebekleri daha güzel? Uç uç kelebek, sıra sana gelecek.
Gelecek.
Uç uç kelebek,
Uç uç kelebek. Bana sıra gelecek. Uç gelecek.
Eda seni sevecek. Uç uç kelebek, Eda seni sevecek. Evet arkadaşlar, o zaman güle güle diyelim bu bayramda.
Güle güle.
Arkadaşlar bu bayramda size iyi bayramlar dileyelim. Ve Eda'nın bayram şekerleri ikram etsin size. Sen arkadaşlarına bayram şekeri ikram et. İkram et. <laughs> Aldınız mı şekerlerden arkadaşlar? Dur ben alayım. Arkadaşların adına sizin için şeker aldım Eda'dan arkadaşlar. Bayram şekerlerimiz bunlar ve bayram kelebeklerimiz. Biz bu kelebekleri Eda'nın yatağı için kullanacağız. Yatağının üstüne kullanacağız başlığına.
Nam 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 nam.
Ve yatağına çektiğimiz görüntüleri de paylaşacağız sizle. Nasıl olmuş Eda'nın yatağı diye. Eda'cığım ne yaptın? Bitti mi?
Evet.
Evet, Eda sonuncuyu da taktı arkadaşlar. Eda böyle duvarına asmamızı istedi, yatağının duvarına. Burası Eda'nın olmazsa olmazı hikaye kitapları.
Ayıcıklarımız var.
Her gece yatmadan önce muhakkak bir tane okuyoruz. Bir de şurada <laughs> ya da iki tane okutturuyor evet bazen maalesef.
Ya da iki tane.
Hadi güle güle de arkadaşlarına.
Güle güle.